Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynayacağız. Evet, hadi videoya geçelim. Biraz kısa olmadı mı? Burada takımlara beraber saldıracağız ona göre. Çünkü onlar da iki kişi. Sadece biz iki kişi değil.
Tamam.
Tamam hadi. 1-0. Burada arkadaşımın skin'i böyle değil normalde. Onda da bende rastgele gözüküyor. Bu CubeCraft'ın kötü yanı. Burada Bedrock'tan oynuyoruz. Evet. Aa, yapışkan tuşlar ne alaka? Neyse on olmuş. Berat sen yatağı koru.
Tamam, teleportu alalım biraz.
Tamam, sen yatağı koru, ben gideceğim.
Evet.
Direkt dalacağım.
Biraz.
Hatta yok oğlum, beraber gidecektik. Gel yatağı koruyalım. Kanka o kadar bir şey yapmana gerek yok. Şu kadar yapsan yeter. Gel.
Ya ben önü kapıyorum çünkü oyuncular direkt bodoslama öne saldırıyorlar.
Tamam. Tamam.
Oğlum
Kanka gel şey yap. Kılıç yap. Aynen. Sonra da direkt adamlara gidip dalalım, tamam mı?
nasıl ya?
Ya sen beni takip et. Bana destek ol. Adamlara vur yeter.
Bekle.
Bilmem ki. Oğlum set alma ya, gel. Oğlum hadi adamlar şu an demir set olmuştur bile.
Şimdi bunu alıyorum. Çok önemli olacak. Hani bende blok yok bu arada.
Hoppa. Hadi gel. Tamam gel, bende var. İlk kırmızıya saldıralım. Kırmızı hiçbir şey yapamamış. Ve kırmızı bir kişi. Hayır bak, öne değil arkaya bakıyordu. Ne? Ben yanlış görmüş de olabilirim.
Benim blok ihtiyacım var.
Ama ben öldüm.
Hadi.
Adam makro galiba, anlamadım. Beni bekle. Kanka altını verse versene ya.
8 tane var kanka.
Versene.
Ne taraftan hangisi kırmızı?
Oğlum ben öldüm. Dünyadan haberin yok lan. Neyse dur, geliyorum yanına. Gerek kalmadı bu arada. Burada arkadaşlar şimdi bana kızabilirsiniz. Neden CTRL ile direkt slotu almıyorsun diye. Arkadaşlar maalesef Bedrock yapımcıları getirmemiş. Hop, hop. Gel.
De.
Gel gel kırmızı. Kırmızı ölmüş ki.
Gel.
Sarıya gidelim gel. Yok sarı da olmaz. Sarı biraz gelişmiş. Kanka maviye gidelim. Maviye.
Kırmızı değil mi?
Kırmızı gitmiş. Maviye.
Kanka gel yardım et. Hop, dur şöyle. Lan. Ya o sen gelene kadar adamlar.
Ben öldüm.
Biliyorum yanında çıkıyor. Oo direkt onu olmuş. Kanka biz en iyisi bir demir set olayım mı? Gibi.
Olalım.
Çünkü ben başlangıçtan ara sıra demir set oluyorum. Ay. Oğlum o adam o kadar nasıl topladı? Aa adam patladı lan. Uçamazsın diye. Hile vardı. Arkadaşlar bakın oraya geri alıyorum hemen görürsünüz. Bakın adam uçuyordu gördüğünüz gibi. Abi adam hile çıktı lan. Niye böyle oğlum ya? Yani CubeCraft hile dolu arkadaşlar. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Ama olsun. Thrive'da birazcık texture pack'ten dolayı o kadar da sevmiyorum. Ben bir kere arkadaşlar 20 tane elmas toplamıştım. Sonra gelmiştim. Hepsini düşürmüştüm. Alt F4'te koymuştum.
O elmas.
Bakalım. Evet 20. Ama adam geliyor. Hop. Berat, Berat çabuk gel. Çabuk. Berat çabuk.
Ben elmas jeneratörüyüm.
Ben de elmas jeneratöründeyim. Adam bana saldırıyor. Adama arkadan gel. Kanka adama arkadan gelip aşağı atsana.
Başka elmas jeneratörü mü var? Dur.
Kanka çabuk.
Hemen.
Hadi oğlum hadi.
Bu arada ben
Kanka çabuk, adam uçta duruyor. Koş vur arkasından. Vur. Adam adamsın adamsın. Koş base'e koş. Demir set oldum. Direkt demir set. Al al blokları atıyorum. Çıkarsın. Oğlum düştün mü? He yok lan o adamın ölüm mesajıymış.
yok.
Tamam demir setiz. Mükemmel.
Allah'tan elmaslara giden bir köprümüz var.
Yani, iyi. Ama yani adamlar da inşallah oradan gelip saldırmaz.
Ha attı.
Evet. Öldün. Oyundan mı attı öldün mü?
Öldü. Aşağı.
Evet tamam.
Adam elmas jeneratöründe bir de demir kılıç var.
Oha oha lan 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 kaç. Hayır. Öldüm. Kanka ben birazcık daha elmas toplayıp enchantlayacağım şu kılıcı. Sonra da elmas kılıç olacağım.
Adam yatağa doğru gidiyor. Adam yatağa doğru gidiyor.
Çabuk çabuk çabuk. Dur dur. Sen onu
Gel. Boş ver. Geç koy.
demir kılıç olmam lazım hemen.
Kanka. Oğlum adam demir, adam elmasla ilgileniyor. Kanka en iyisi biz ne yapalım biliyor musun? Kanka sen onu oyala, ben şey yapacağım. Alev topu alacağım. Ha 5 oldu. 10 mu gerekiyordu? Ha, yok yok. Kanka çık oradan. Çık. Hadi be düşmedi.
Evet.
Birkaç tane daha yapıyorum. 5 altını.
Yapayım. Ben de yapayım atarım. Ben.
Iskaladım. Çabuk yap. Çabuk, adam geliyor. Adam aşağı düştü ki adam kendi kendine oyalıyor oğlum, bu ne? Çabuk yap. Oğlum adam uçuyor mu? Yok.
At sen.
Sen at, bende yok. At at. At çabuk at. Üste çıktığı zaman at diyecektim. Ya.
Ya ben çok kötü vurdular.
E kanka sen mobilden oynuyorsun ya. Bilgisayardan olsan. Ben 2 tane alıyorum. Hop. Direkt adamı vuracağım.
Aşağı düştüm yanlışlıkla.
Ya oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Oğlum adam bir ölmek bilmedi. Oğlum bir stek demirim oldu, adam bir ölmek bilmedi. Kanka 10 altına taret alsana ya. İskelet tareti. 10 altın dedik 10.
Beş elmasını alabiliyoruz.
Hiç inan gram fikrim yok.
Yani jeneratör elmas kılıç ne kadar?
10 elmas. Koyamadım.
Tamam. Güzel.
Oğlum adamın neden catnap maskesi var?
Tamam.
Oğlum adam direkt korktu lan aga be. Oğlum adam beni aşağı attı. Adam beni öldürmedi ama aşağı attı. Neyse taret koydum en azından.
Taret. Bir dakika ben de şimdi taret koyacağım.
Ama öldürebiliyorlar yani, farkındasın değil mi? Kanka keşke 10 elmasa keskinlik alsaydın. Upgrade shop'undan. Bir de ölürsen kılıcın gidiyor, farkındasın değil mi?
O bir farkındayız.
Kanka onu elmas topla.
Kesinlikle. Adam da
Bak adam işte keskinlik almış.
bence yatağı koruyalım.
Kanka tamam, ben yatağı koruyorum. Sen git 10 elmas topla gel. Tamam mı? Kanka.
Umarım
O bir tane demirin lafı mı olur ya? Bir kuruşun lafı mı olur hocam ya?
bir adam gelirse.
Ya ben şey yaparım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani böyle hep tedirgin. Yani.
Aklımda çok iyi bir fikir var.
Ne var?
Mavilerin yatağı. Mavilerin yatağı bak.
Kanka sen yatak kırabilecek misin? Ama öyle bir soru da var. Ve tek başına. Ben bile tek başına zar zor kırıyorum.
Yatağı kırdım ki. Kırdım. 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 Kırdım.
Okey helal. Arkadaşlar siz de alkışlayın. Yorumlara helal yazın. Oğlum sen miydin? Bu arada şaka amaçlı.
Kesinlikle sığmıyor. Şu acaba.
Kanka ben yatağı köküne kadar kurdum. Oğlum bir şey diyeceğim. 10 elması varsa sakın buradan değil. Buradan değil upgrade. Buradan.
Şurada.
Hı, ver bana elması. Sen bana ver elması. Sen elmas.
Sword of Sniper.
Evet o. O evet. Heh tamam. Bu arada bu gitmiyor. Keskinlik aldık.
Keskinlik bir mi?
Evet. Ne bekliyordun ki?
Ne yapacağız? Elmasları ben alayım mı?
Yok ya.
Benim elmas toplayıp
Kanka şimdi tek yapmamız gereken şey mavi takımdaki adamı öldürmek. Bir kişi ve yatağı yok. Ah!
Aferin.
Ya abi. Çocuğa diyorum ki sen yatak kırabilecek misin? Gidiyorum. Kafama düş. Hayır, TNT düşecek yatağımıza. Hayır. Oh no. Yatağımız ortaya çıktı.
Koş. Ne varsa koş.
Abi. Allah.
Abi dal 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 dal. Dal dal dal. Hop hop. Kanka sen de oyalı, sen de oyalı. Hadi be.
Yatağım kırıldı. Yatağım kırıldı. Öldüm ben. Çok zordu.
Aa. Bu kadar mıydı be? Adamın az bir şey kaldı. 1,5 kalp. 1,5 öl artık. 11 kalp mi? Abi adamın... Ya abi şaka mı? Kendim düştü. Neyse tekrar oyna. Evet. Kötü bir Bedwars turuydu. Siz ne düşünüyorsunuz? Ha? Evet, Berat düşünmüyor hiçbir şey. Evet. Berat, buradan izleyicilere ne demek istersin? Neden? Arkadaşlar Berat için bu videoya like atın. Çünkü Berat üzüldü. Değil mi Berat? Peki. Kanka sen yatağı koru. Ben elmas toplayıp demir set olacağım. İstersen sen de toplayabilirsin.
Bana bırakırsın.
Ama ben ortaya gidiyorum zaten. Orta daha çok şey yapıyor çünkü. Ve havalı bir hareket. Bam. Yine MLG'yi de yapamadık.
Benim taktiğim. Gidip zümrüt toplayacağım sana.
Ama oyunda zümrüt yok ya. Aslında var da yani CubeCraft'ta yok. Ya adam orayı aldı ki. Ortaya giderim ben de.
Yatağı öyle bir sarıp sarmalayacağım ki şöyle.
Tamam. 10 elmas oldu bile şimdiden. Abi bu nasıl bir ses? Abi bu ne, Spider-Man miyim ben? Göklerde dolaşıyorum. Bir
Benim taktiğim var.
burada bir tane.
Kazma kazma.
Ama taktiği herkes yapıyor. Taktik değil o.
Tamam şimdi odun.
16 17. Hadi daha hızlı. Arkamı bir döndüm. Bir şey gelmiş. Hadi hadi 19. 20 demir setim. Tabii ölmezsem. Biz moruz, mor takım, mor takım. Lan nerede bu mor takım? Bir tane de fazladan aldım. Olsun. Abi birisi geliyor galiba. Oğlum biz mor.
Birisi geliyor bey.
Öldürecek beni. Hiçbir şeyim yok. Bir dakika, demir kılıç.
Ben de dalıyorum.
Kes. Allah.
Gir, tamam, öldü. Kanka artık korkmana gerek yok. Çünkü ben demir set. Oyundaki full set. Ha burada üzerimizde canlarımız yazıyor. Bak üstüme. 10 kalbim var yani şu an. Biraz. Kanka bu arada bunları sana getirdim. Yerde. Kanka. Burada.
Elma.
İki tane. Yani fazladan aldım, ben de sana vereyim dedim. Ne yapayım? Hiçbir şey alamıyorsun. Kanka taretle koy ya. Taretle koy ya. Artık benden korkun. Herkese gireceğim. Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen demir set mi olacaksın? Sen büyüdüğünde demir set mi olacaksın? Sanırım olacak. Sanırım. Hayırdır oğlum, ben size mi geliyorum lan? Hayırdır? Hayırdır? Sağ ol canım. O. Gel lan gel gel. Hop hop. Bye. Bye bye. Kanka gel adamlara beraber girelim diyecektim. Kanka oyala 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 full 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 oyala. Full oyala. Oğlum base'im nerede?
Adam kırıyor. Kırıldı.
Yetişemedim.
Aşağı attı beni.
Ve kaçtı utanmaz. Bunu Berat için yapacağız. Arkadaşlar bunu Berat için yapacağız. Tabii yapabilirsek. Bu arada şu an büyük ihtimal herkes bana çullanacak. Çünkü yalnızca ben bir kişi. Ve yatağım kırık.
Keşke yatak yapabilseydik.
Abi ben balta alacağım ya. Bu böyle olmaz. Ben balta ve kazma alacağım. Burada beni öldürmeleri zor. Bunu söyleyeyim. Beni öldürmeleri zor. Çünkü ben demir bir tık zor. Ben ne yapacaktım? Oğlum ben ne almaya geldim ha şey. Oha oğlum çok pahalı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bunların balta olması için şey almam gerekiyordu ve bloğum bitmiş. Artık var. Burada bu elden sonra videoyu kapatacağız. Burada arkadaşlar bu videoda size bir sorum var. Sizce bu videoda iyi mi oynadık kötü mü? Bunu yorumlara yazın. Bana göre iyi oynadık. Yani bir tık. Bir tık ama.
Evet. Abi kime saldırsam ki? Şuna bak, herkes iki kişi. Ben bir kişiyim. Oğlum bir başka birisi de demir set olmuş lan, geliyor. TNT Rain var. Oğlum bu ne? Oğlum F5'e bastım. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Burada Berat'ın skin'i böyle. Bak bana. Neyse videoyu izlediğiniz için umarım mutlu olmuşsunuzdur. Ses kasması oluyor arkadaşlar. Biraz İnşallah olmamıştır. Neyse Berat uslu durmayacak. Siz görüşmek üzere.